Yok, ben sabahtan beri buradayım. Hiç görmedim.
Tamam, sağ ol.
Beyler devam edelim.
Zeynep, Zeynep Kerem.
Kerem? Ya Kerem öldüm meraktan. Neredesin sen?
Ay Zeynep sakin ol tamam mı? Sakin ol ve beni dinle.
Tamam, tamam dinliyorum.
Bak olmadı Zeynep. Yapamadım.
Ne?
Ya duydun işte yapamadım tamam mı? Yani bir düşündüm ve şey dedim kendime. Yani biz ne yapıyoruz? Yani kafama dank etti. Ve yani yanlış bir şey yapıyoruz.
Kerem sen bunları söylüyor olamazsın değil mi?
Vay duydun işte tamam mı? Yani söylüyorum. Yani yaşımız kaç, başımız kaç Zeynep? Ha? Yani ne evliliği bu yaşta? Yani annenle babamla haklıymış.
Hayır hayır bir, bir dakika bir dakika. Bizim bunları yüz yüze konuşmamız gerek. Neredesin sen? Oraya geleceğim. Neredesin?
Ay Zeynep yüz yüze konuşmamıza falan gerek yok. Benden duyacağım bu işte.
Yağmur bu Kerem olamaz. Kerem olamaz. İçinde, içine başka biri kaçmış gibi bu. Bunları söylüyor olamaz Kerem, tamam mı?
Yeter artık ya. Bırak kendini kandırmayı.
Ben kendimi kandırmıyorum.
Ya şimdi nereye gidiyorsun?
Sen peşimden gelmek zorunda değilsin.
Zeynep. Ya Zeynep eve mi gitsek? Bak Demet teyze de merak etmiştir şimdi.
Buraya bakmam gerek.
Niye? Daha fazla üzülmek için mi?
Hayır, derdini öğrenmek için.
Ben sana söyleyeyim. Kerem bir erkek ve her erkeğin yaptığı gibi zor görünce kaçıyor işte. Bunu öğreneceksin şimdi de.
Öğreneceğiz bakalım. Merhaba.
Hi.
Hay canım hay.
Kerem burada mı?
Kerem yok burada.
Neden bilmiyorum ama bana yalan söylüyorsun. Çünkü yalan söylediğinde düzgün Türkçe konuşuyorsun. Demek ki hala bir utanma duygun var. O yüzden don't lie to me Jane, please.
Jane. Vay. Gelin hanım. Vay.
Sabahtan beri her yerde seni aradım. Gidebileceğin her yere baktım. Ayaklarımın ağrısından duramıyorum artık. Şimdi bana burada ne döndüğünü anlatır mısın lütfen?
Sen gerçekten inandın mı? Hı? <laughs> Yani gerçekten. Sen kiminle konuşuyorsun? Kerem Sayer'le konuşuyorsun. Sen kimsin? Köylü kızı Zeynep. Yani bebeğim, gerçekçi olalım. Bu hiç olmayacaktı. Bu ilişki hiç yürümeyecekti.
Kerem, benim Zeynep.
Hmm.
Evlenmek istediğin, çok çok sevdiğin sevgilin. Hmm. Şimdi bana bütün bunların gerçek sebebini anlatır mısın lütfen?
Peki. Tamam. Anlatayım. Şimdi düşündüm. Ve düşündüm. Ve ben ne yapıyorum dedim. Yani, <laughs> gerçekten ne yapıyorum ben? Evlenme. Ben gencim. Gencim. Yani tip desen fena değil. Değil mi? Yani giderim var. O yüzden yani şimdi bu genç çocuk neden evlensin? Hı? Yani bunca balık varken neden evlensin? Yani etrafıma bir baktım. Yani böyle, böyle güzel kızlar varken, değil mi? Böyle insanlar.
Adam gibi konuş benimle, adam gibi konuş benimle!
Yoksa ne? Hı? Bir daha mı vuracağım? Hadi vur bakalım. Vur!
Niye yapıyorsun bunu bana?
Hmm.
Niye yapıyorsun bunu bana?
Çünkü ben buyum. Anladın? Benim D N A'm bozuk canım. Bu damarlarımdaki akan kan pis. Ben bir pisliyim. Herifin tekiyim. Anladın mı? Ha? Anladın mı? O yüzden en iyisi sen benden uzak dur. Sen defol git. Hadi bakalım.
Zeynep'le inat Zeynep.
Bye bye.
Zeynep, bana bak. Adam nikaha gelmedi. Onu eski sevgilisinin evinde bastık. Gözlerinin önünde onu öptü. Daha ne yapması gerekiyor?
Neden ama? Neden şimdi? Neden şimdi bunları yaptı?
Çünkü o Kerem Sayer. Senden önce de öyleydi.
Hayır. Hayır bu o değil.
Ya sana inanamıyorum. Sen Kerem'e aşık aptal kız olamazsın. Olmamalısın.
Belki de ben buyum. Niye?
Değilsin biliyorum.
Neden?
Çünkü o zaman ben de o aptal kıza hayran, o aptal kıza örnek alan başka bir aptal kız oluyorum.
Yağmur. Efendim. Götür beni buradan.
Kerem, iyi misin?
Değilim. Hiç iyi değilim. Hatta çok kötüyüm. Ama onu hak ediyorum. Çünkü ben bir herifim.
Ben anlamıyorum seni.
O yüzden anlatıyorum ya. Neyse. Ee, Jane gerçekten kusura bakma. Yani seni de alet ettim. Ama galiba işe yaradı. Yani büyük ihtimal bundan sonra bir daha yanıma gelmez. Değil mi? <sighs> Neyse. Görüşürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.